Hepinize tekrardan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber OneFootball projesinin airdrop işlemlerini yapacağız. Projenin en dikkat çekici özelliklerinden biri arkadaşlar, partnerleri çok büyük ve aynı zamanda aldığı yatırımlar da muhteşem. Biraz sonra zaten o detayları da inceleyeceğiz. Bunların yanı sıra bu OneFootball'un zaten kendi direkt bir uygulaması var ve dünya üzerindeki bütün futbol maçlarının olsun, diğer müsabakaların olsun saniyesinde maçlarda atılan golün bildirimlerini vesaire bu, bu maçlarla alakalı bütün detayları sizlere saniyesinde aktarıyor. Şimdi bu uygulama kendi dijital parasını çıkartıyor OneFootball token adında. Kısaltması O F C diye geçiyor, yani O F C diye. Şimdi insanların aklında bunlar parayı mı döktü, yatırım aldı, şirketi daha farklı bir şekilde mi getirecek soruları var. Ama bunlarla bence hiçbir alakası yok. Bu token tamamen takımının veya işte uygulama üzerindeki farklı detayların taraftar kartı gibi düşünebilirsiniz. Bu kartla ne yapıyorsunuz? Bir sonraki videoyu kim konuk olsun diye oy kullanıyorsun. İşte uygulama üzerindeki birçok utility'yi bu token sayesinde kullanabileceksin. Aslında kendi ekosistemlerine nazaran gayet verimli bir fırsat diyebilirim. Şimdi bizi açıkçası bu çok ilgilendirmiyor. Bizi airdrop kısmı ilgilendiriyor. Şimdi airdrop kısmına gelecek olursak total aldığı yatırımın üç yüz on milyon dolar olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir anlamda çok büyük bir sayı ve partnerlerin arasında Adidas, Dapper Labs ve Animoca Brands gibi birçok da yatırımcı var. Benim açıkçası tanıdığım buradaki yatırımcılar olarak Adidas ve Animoca Brands arkadaşlar. Bu ikisinin olması da zaten gayet başarılı bir şey diyebilirim. Şimdi bunların yanı sıra airdrop işlemleri nedir diye soracak olursanız çok basit şekilde anlatacağım. Birçok fazı kaçırdık ama çok basit sosyal görevleri var arkadaşlar. Şimdi açıklamalar kısmına bırakacağım bu linkle beraber direkt kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra Activities kısmından çeşitli görevler var. En basit olanı da arkadaşlar şöyle aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz gibi günlük check-in yaparak beş bolt kazanabiliyorsunuz ve bunları da claim edip direkt puan kısmınıza eklenebiliyor. Verify diyorsunuz tekrardan. Her gün yirmi dört saatte bir buradan şey yapabilirsiniz. Quizler var. Ondan sonra arkadaşlar farklı görev, social görevler var açıkçası. Şimdi örnek verelim. Burada Community Sale Account'a girdiğimiz zaman şimdi gördüğünüz gibi çok basit bir görev. Twitter üzerinden bize bu duyuruyu beğenmemizi istiyor. Hemen buradan gelip tekrardan verify yaptığımızda da hesabımıza puanımız aktarılıyor. Aynı zamanda bu tweet'in bizler tarafından retweetlenmesini istiyor. Dediğim gibi social görevler. Repost atalım şöyle. Hemen aşağı gelip tekrardan verify dediğimiz zaman da activities kısmından bir seçenek daha dolup bize puanımızı almakta hızlandırılıyor arkadaşlar. Bizim amacımız burada puan toplamak olduğu için ve bu puanlarla beraber airdrop puanımızı arttıracağız. İşte gördüğünüz gibi we are oversubscribed diye bir seçenekleri daha var. Yine aynı şekilde Twitter üzerinden social görevler tamamlayarak hızlı bir şekilde puan kazanabiliyoruz. Buradan tekrardan verify dedik ve gördüğünüz gibi aynı şekilde tekrardan girip retweet yaptığımızda hızlıca bu işlemleri tamamlayabiliriz arkadaşlar. altı yüz balls kazandım zaten. Bunlar da işte listelendiği zaman O F C token'a dönüşecek. Bunları da tabii ki de satabileceksiniz. Aynı zamanda CoinList üzerinden bir şeyleri de var. Satışları da var. CoinList zamanında Sol'ün vesaire gibi büyük projelerin ön satışlarını da gerçekleştirdi. Burada detayları var. İsterseniz açıklamalar kısmına koyarım. Oradan da detaylara bakarsınız. Token price'ı sıfır nokta sıfır beşten olarak satmışlar. yüzde yirmi beşi T G yani listelenme zamanı açılacak. Geri kalan ise arkadaşlar on iki ay boyunca lineer yani düzgün olarak hesabınıza yatacak arkadaşlar. Minimum yüz bin dolar, maksimum iki yüz elli bin dolar işlem yapabiliyor musunuz? Bu CoinList satışından diğer detayları tekrardan buradan görebilirsiniz. Ama sizlere tavsiyem bu kadar basit bir social görevi olan bir şey kaçırmayın. Çok büyük bir şey kazanır mıyız? Bence kazanamayız ama belli de olmaz çünkü üç yüz milyon dolara aşkın bir yatırım almış proje. Yani bugün T G'de kazandığınız tokenlar para etmese bile ileride satmayı düşünmeyin. Farklı şekillerde sakladığınız zaman ileride belki farklı paralar edebilir. O yüzden bu tarz airdrop fırsatlarını kaçırmamak lazım. Görevleri oldukça basit. Bu basit görevleri hemen hızlıca girip yapabiliyorsunuz. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak bu işlemleri tamamlayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi bu tarz detayları YouTube'a paylaşmam zor oluyor. Telegram grubuna katılırsanız ilerleyen dönemlerde farklı fırsatları anında sizlerle beraber paylaşabilirim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.